Konut satışları yükseldi. Tüik şubat ayında gerçekleşen konut satış verilerini açıkladı ve buna göre Şubat'ta konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre %20 yükselmiş görünüyor. Şubat'ta ülke genelinde 112.818 adet konut satıldı ve bu satışların 16.778 adedi ipotekli satış olarak gerçekleşti. Bu rakamlara göre ipotekli satılan konutların toplam satış içerisindeki payı %14.9. Yani bu da bize şu oranı gösteriyor ki bir önceki yıla göre ipotekli satışlarda %90 artış var. Her zaman olduğu gibi ikinci el konut satışları ilk el satışlara göre daha yüksek ve Şubat'ta %21 artarak 79.000 ikinci el konut satılmış. İlk el satışlarsa %18 artarak 33.840 adet olarak gerçekleşmiş. Yabancıya satışlarda düşüş devam ediyor. Şubat'ta yabancıya yapılan satışlar %21 azaldı ve toplamda 1457 adet konut satıldı. En çok alım yapan ülkeler sırasıyla Rusya, İran ve Irak oldu. En çok konutun satıldığı iller yine değişmedi. İstanbul, Ankara ve İzmir yine ilk 3 sırada yer aldı. En az konutun satıldığı iller ise Ardahan, Tunceli ve Bayburt oldu. Bu veriler ışığında sizin konuyla ilgili görüşleriniz nedir? Faizlerdeki düşüşler emlak alımını hızlandırıyor mu? Bilhassa konut sektörünü canlandıracak mı? Yoksa eskisi gibi artık böyle bir canlanma olmaz diyenler haklı mı çıkacak? Bu konuyu sizinle birlikte değerlendirelim, birlikte konuşalım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.